Bakınız bugün Rahman suresinden okuduğumuz ayetlerde Mevlamız buyuruyordu ki, iki doğunun iki batının da Rabbi Allah'tır. Biz kış mevsimini yaşarken burada bizim doğumuz var, batımız var. Avustralya'da yaz mevsimini yaşıyorlar şu dönemde. Onların da doğusu var, onların da batısı var. Böyle iki doğunun, iki batının, hem güney yarım kürenin hem kuzey yarım kürenin doğusu da var, batısı da var. Hepsi velillahil meşriku vel mağrib. Meşarik, doğular, batılar her bir ülke için farklı ayetlerde böyle geçiyor. İşte bu Allah Teala buyuruyor. Öyle denizleriniz var ki aralarında bir perde var. Tuzlu su tatlı suya karışmaz. İkisinden de siz inci ve mercanları çıkarıyorsunuz. Onlarla süsleniyor, mutlu oluyorsunuz. Kim lütfediyor suyun altındaki o şekildeki, o güzellikteki taşları? Rabbimiz Teala. Aziz müminler, bu manzaralara bakarak dikkat buyurunuz. Denizlerden çıkardığımız incileri, mercanları onlarla süslenelim diye lütfeden Allah'ı unutmamamızı istiyor. Sadece denizin içinde su içerek, suyun içinde gezip dolaşan balıklara vücuduna et giydirip de size taze et yediren Allah'tır. Bunu unutmayın diyor. Baktığımız zaman yeryüzüne, şu semayı nasıl yükselttiğine, şu gökyüzünü burçlarla, yıldızlarla nasıl güzelleştirdiğine bakıp Allah'ım ne kadar güzelsin, ne kadar güzel yaratmışsın dememizi istiyor. Yeryüzüne bakıp da şu dağların heybetine, şu ovaların genişliğine, efendim bağların, bahçelerin güzelliğine, çiçeklerin, efendim o güzel meyvelerin tadına, kokusuna, Ya Rabbi sen ne kadar güzel yaratmışsın dememizi istiyor. Her namaza başlarken Subhanekallahümme diyoruz ya. İşte o Subhaneke duası bunları ihtiva eden bir duadır. Subhanekallahümme ve bihamdik ve tebârekesmuk ve teâlâ cedduk ve la ilahe gayruk. Bütün bunlar o Subhan Allah'ı tesbih etmektir. Bugün Sebbihisme rabbikel a'la diye yine ayetler okuduk. Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Yüceler yücesi Rabbinizi tesbih edin. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, mezhepteki imamımız, önderimiz rahmetullahi aleyhin bir tesbihatı var ki muhteşem güzellikte, o da Rabbimizi tesbih ediyor ve sonunda diyor ki, beni gören, yerimi bilen, sesimi işiten ve beni rızıklandıran Rabbimi tesbih ederim. Hep bu tesbihatı istiyor Rabbimiz bizden. Dünyaya bu gözle bakarsanız dünya çok güzeldir aziz müminler. Sizin için ahireti kazanacağınız bir yerdir. O sebeple Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, bu dünya Allah'ın gönderdiği peygamberlerin secde ettiği birer mescit mekanıdır. Vahyin indiği yerdir. Meleklerin Kadir Gecesi gibi zamanlarda yeryüzüne inip müminlerin arasında namaz kıldıkları yerdir. Allah'ın sevgili kulları, Evliyaullah'ın mekanıdır. Allah'ın rahmetinin efendim her seher vakti ve mübarek gecelerde, cuma gecesi ve gününde sağanak şeklinde indiği yerdir. Ve bu dünya cennetin kazanıldığı yerdir. Onun için dünya hayatımızı önemseyelim. Lakin Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki, Hazreti Ömer'le bir hatırası oluyor. Bir gün hasırın üzerinden uyandığı zaman mübarek vücudunda yan tarafında hasırın dokusunun iz bıraktığını görüyor Hazreti Ömer. Gözlerinden yaş geliyor. Ya Resulallah diyor, Bizans'ın Kayserleri, İran'ın Kisraları zevk-ü safa içindeyken sen Allah'ın elçisi, en değerli varlığısın yeryüzünde bizler için. Senin böyle fakr-ı zaruret içinde oluşun beni çok mahzun etti. Müsaade buyur da bir döşek alayım doğru dürüst, onun üzerinde istirahat et diyor. Resulullah Efendimiz hayır diyor, istemem ya Ömer. Benim durumum bir ağacın altında bir süreliğine istirahat edip de yoluna devam eden bir yolcunun durumu gibidir.
Yani o ağacın altında öyle güzel döşeye ihtiyaç yok demek istiyor. Gideceğim, yolcuyum, orada kalıcı değilim. Ve sonra şunu söylüyor. İstemez misin ya Ömer? Dünya onların olsun, ahirette bizim. Böyle bakıyor meseleye Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselam. Ve Hazreti Ömer'in oğluna, kayınbiraderi Abdullah İbni Ömer'e de omuzlarından tutup diyor ki, ey Abdullah, kun fid dünya keenneke garibun ev abiru sebilin. Bu dünyada bir garip, kimsesi olmayan bir kişi gibi kendini öyle kabul et, öyle olmaya çalış ya da yolcu gibi ol diyor. Bunu tavsiye ediyor. Ona bunu telkin ediyor. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anhuma da hakikaten çok takva üzere bir hayat yaşamış. Fakat kendisi ticaret erbabı olarak zengin birisi olmuş. Lakin zenginliği başına dert olmamış. Onunla çok büyük iyiliklerde bulunmuş. Namaz kılan bir hizmetçisini, o zamanki vasfıyla köleyi azat edermiş. Demişler ki bazen seni kandıranlar oluyor, haberin olsun. Olsun, beni Allah ile kandırsın kandıran diyor. Ve Nafi gibi bir kişiyi yetiştiriyor. O da kölesidir. Diyor ki seni azat edeceğim. Hayır diyor. Ne olur bizim dilimizle diyoruz ya, kurban olurum beni azat etme. Ben senin kölen olarak kalmak istiyorum diyor. Çünkü Resulullah Efendimiz'i çok iyi bilen, tanıyan, gözleyen Abdullah İbni Ömer Hazretlerinden istifade etmek istiyor. Yanında kaldıkça bir şeyler öğrenecek ondan ve Nafi isimli kişi hadis ilminde çok büyük alim oluyor. Çünkü Hazreti Abdullah onun her türlü ihtiyacını karşılayarak onu efendim burs verdiği bir talebe gibi yetiştiriyor. Dünya malı onları alt etmiyor. Nice zengin sahabiler vardı. Çünkü onların her birisi ellerindeki bu imkanı baştan dedik ya, aziz kardeşlerim, baştan söylediğimiz gibi ayet-i kerimede Allah onlara ihsan ettiği gibi onlar da kullarına ihsan etmişler. Rabbimiz Teala cümlemizi elindeki imkanları neyse onunla hayru hasenat yaparak ahiret yurduna sermaye gönderenlerden eylesin. Bunu nefsimizin cimriliğinden cümlemizi korusun Mevlamız. Hepimiz için bu duaya ihtiyacımız var. Çünkü mahşer günü deniliyor ki peygamberler içinde, En son cennete girecek olan kişi Hazreti Süleyman'dır. Çünkü o hükümdar peygamberdir. Dünyaya hükmetme özelliği ona verilmiş, hesabı uzun sürecektir. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir gün Hazreti Cebrail ile birlikte bir görevli melek geldi. Dedi ki, Ya Resulallah, Rabbimiz seni iki hususta tercihte bulunmak üzere, beni bu hususta sana tebliğ etmek üzere görevlendirdi. İstersen sen kul peygamber olursun, istersen melik peygamber. Resulullah Efendimiz dedi ki, ben isterim ki ben kul peygamberi olayım Allah'ın. Melik olmayı kabul etmedi. Ve o sebeple Hazreti Abbas diyor ki, hayatında hiçbir zaman sırtını yaslayarak yemek yediği görülmedi Resulullah'ın. Çünkü derdi ki, ben bir kulum, kul gibi yerim. Yemesinde bile Allah'a kulluğun şuuruyla bize bunu gösterdi. Sahip olduğu imkanları hep dua ile, hamdü senalarla ifade etti. En güzel örneğimiz oldu. Mevlamız Teala dünya ve ahiret dengesini inşallah bizlere bu manada kurabilen ve bu dünyadan görevini yaparak mahşer gününe ulaşıp hesabını kolay verebilenlerden eylesin. Mahşer günü cümlemizi Livaül Hamd sancağı altında buluştursun. Cennetine dahil, cemaline vasıl eylesin inşallah. Amin ya Rabbena ve ya Rabbel alemin. Tekabbel duaena bi hurmeti habibike ve rasulikel emin ve tekabbel minna bi sirri suretil Fatiha.